Ben Ardi. Kristal S M P'nin en büyük kaçağıyım. Anarşistler karteli ortadan kaldırmak istiyordu ve kartel giderse sıra Berinasya'ya gelecekti. Bunun yanında Carrot Pie bir nükleer bomba mühendisiydi ve tüm server'ı havaya uçurmayı planlıyordu. Ben ise ortada kalmıştım. Herkes beni ölü isterken bana koruma sağlayan devlete borcumu ödemeliydim. Bu nükleer bomba mühendisini kaçırmamız gerekiyordu. Kartel buna izin verecek miydi? Efsanevi Ardi öldürülecek miydi?
Öldürmen lazım.
Hadi beyler.
Hayır hayır hayır, bugün kimse ölmeyecek arkadaşlar. Hazır mıyız?
Aynen,
Çıkıyoruz.
Hazırız hazırız. Let's go.
Yüzüklerin efendisi.
Aynen abi, Oppenheimer'ı kaçıracağız.
Abi, Abi, Einstein'ın beynini çalmaya giderken ben.
Oppenheimer, Oppenheimer,
Ben ve kadar.
Ama Einstein,
Aga, agalarla Einstein'ın beynini çalıyoruz.
Dur, durun.
Koşuyoruz.
Biraz uzun bir yolculuk olacak. Arada bin beş yüz blokluk bir fark var.
Beyler şimdi e, siz Carrot'ı istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
E yani boşa mı geldi?
Bunun- Bunun bunun sahip olduğu nükleer bombayı ele geçirmek gibi amacı yok değil mi?
Yok.
Hayır.
Yok ya, olur mu öyle bir şey?
Hadi gidelim.
O zaman takıyor muyuz şeyleri? Görünmezlik.
Abi bir dakika, görünmezlikleri için evet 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 evet.
Evet evet evet.
Görünmezlik
Zırhları çıkarmaya gerek Despresso'nun
gerek var mı?
Gerek var.
içmesine gerek yok aslında. Görünmezlikleri için zırhları da çıkarın, görünmememiz lazım tamamen.
Hızlı iksiri atıyorum.
Dur. Bizi madene götür.
Carrot. Carrot.
Ne?
İyi misin?
Aynı bloğu beş saattir vuruyordum.
Evet, kırmak yerine çok mantıklı bir şey diyor. Gelen adım seslerini ve uçan uçan çapayı sayma ve yürümeye devam et. Seninle biraz temiz hava alacağız. Sadece sana bir şey vermek istedim ha.
Yemek verirsen daha iyi olur.
Profesör. Bize geliyorsunuz.
Ve ne?
Evet, bize gelmeniz lazım.
Güvenliğiniz için bu.
Bizi takip edebilir misiniz? Başınıza herhangi bir şey gelmeyecek, temin edebilirim. Bizi takip edin. Sizi yaradan çıkartacağız. Bize gelin.
Almanlar bunu böyle kaçırdı.
Girin.
Portaldan geçin.
Bunu bir tehdit olarak
Abi bak.
Ya Arife sus bir.
algılamanı istemiyoruz ki.
Aa,
Birkaç kişi ark... Ya Carrot ka- kaçıyor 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 kaçıyor.
Subhanallah Rabbil Alemin. Subhanallah.
Kaçıyor mu?
Kaçamaz bir yere geldim.
Carrot düz ilerle, düz ilerle.
Subhanallah Rabbil Alemin.
altı v birsin. Carrot altı v birsin.
Subhanallah Rabbil Alemin.
Arife sus Arife. Arife sus Arife ya. Arife kaçıyor Arife.
Alf'i
Hayır, Carrot
Kerit değil o.
keserim bu arada.
kaçıyor, Carrot kaçıyor. Alfa'yı ta...
Kerit de kaçıyor. Kerit dur.
Kaçıyor muyum? Ben Alfelisi'den kaçıyorum burada.
Carrot dur bak. Tamam, ilerle ilerle, düz ilerle.
Hayır, Arife'den kaçmıyorsun. Yanlış yöne gidiyorsun.
Alfelisi düz gidiyor oğlum. Yanlış yere gidiyor.
Düz ilerle.
Arifelistler yanlış yöne gidiyor.
Carrot, Carrot sakin ol, yürü.
İlerle.
Kerem Kazu
Abi birkaç kişi önde dursun. Birkaç kişi önde dursun.
Onlara güvenebilirsin, tamam mı?
Birkaç kişi arkada dursun.
Onlara güvenebilirsin. Onlara daha önceden konuştum. Senin iyiliğini istiyorlar.
Kıl diye bir an bayağı korkuttum.
Berinasya'ya hoş geldiniz. Beni takip edin.
Abi. Heh, geldim.
Beyler zırhları çıkabilirsiniz.
Nerede ki?
Güvenli alandayız.
Editör Berinasya'ya hoş geldiniz.
Zırhları çıkabilirsiniz. Güvenli alandayız.
Kendisini sığınağa götürelim. Lütfen takip edin.
Evet, direkt sığınağa gidelim de herhangi bir şekilde sıkıntı çıkmasın. Aşağı gelin.
Ben sana anlatırım sonra ne konuştuğumuzu.
Soldaki girişi alın.
Tamam.
Ee, yıktı.
What?
Alfelisi geliyor mu?
Aa, ben galiba duymak istemeyeceğim bir şey duydum.
Bu taraftan. Ha.
Yukarı çıkmayın, yukarı çıkmayın. Sağdan gelin.
Abi bir dakika ya. Şematiği kapamayı unutmuşum. Dur.
Kapı açık.
Bize az önce
Kapıyı açman lazım. Açtım bile.
ben burayı hatırlamıyorum.
Geçin. Hatırlamıyorsunuz zaten. Gelin. Işık hiç koymamışsınız buraya.
Burası şu an...
Niye buradayız önce? Ya ben anlatayım. E, sizi bur şimdi
Beyler bir dakika bir dakika. Bana bana daha çok ihtiyaç var mı şu an? Ben görevimi yerine getirdiysem çıkmam gerekiyor.
ne görevini yerine getirdin aslında. Sen bir koruyucu olarak taşıyıcı.
Tamam, o zaman size iyi e, oyunlar.
Taşıyıcı üç.
Benim çıkmam gerekiyor. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Ha.
Abi ne oluyor? What the fuck?
Ben kaçtım baba bu arada.
Ne oluyor?
Yok o.